Dikkatli dinleyiniz bunları, lütfen yapınız. En güzel nimetlerden birini anlatıyorum. Hepimizin bildiği papatyalarımız vardır sevgili kardeşlerim. Papatya ve ıhlamur. Ne yapacağımızı anlatıyorum.
Ne yapacağız?
Şöyle bir avuç kadar papatya, bir avuç kadar ıhlamuru bir litre kaynayan suyun içine atınız. Bir litre. Bir litre ne demek? Dört bardak su demek. Dört bardak suyun içine bir avuç papatya atınız şöyle kaynayan suyun içine atınız. Yaklaşık on beş dakika kadar kaynasın, on beş dakika kadar demleyiniz. Süzünüz, süzünüz. İsteyenler içine limon sıksınlar. Stresli olduğunuzu hissettiğiniz zaman, iyi uyuyamadığınızı hissettiğiniz zaman bunu içiniz. Papatya ve ıhlamur. Sevgili kardeşlerim, devam ediyorum. Size bir başka güzellik daha anlatacağım. İnanılmaz bir nimet anlatacağım. Şimdi kağıtları dağıttım ama kağıtları dağıttım ama beni dinlemenizi istiyorum. Biraz sonra alacağım. Herkes yerinde otursun. O ablalar gelsinler, o ablalar gelsinler. Şimdi bir nimet var. Memleketimizde de çok var. Kantaron bitkisi, sarı kantaron. Bunun aynı zamanda çok güzel yağını da elde ediyorlar. Kıpkırmızı yağ çıkıyor bundan.
Sakinleştirici olarak değil mi kullanacağız?
Evet, çok güzel sakinleştirici özelliği var. Bunun çayını içtiğiniz zaman midenizdeki sıkıntılardan gideri, gidiyorsunuz. Stresten kurtuluyorsunuz. Hanım kardeşlerim bilhassa, bilhassa adet dönemlerindeki olan gerginliğinizi, stresinize çok faydası var. Ne yapıyoruz?
Sarı kantaron.
Bir bardak kaynar suyun içine şöyle bir tutam.
Bir
Kaynayan suyun üstüne bir tutam attık.
attık.
Yaklaşık bir iki dakika kaynattık, bir iki dakika demledik. Bir daha söylüyorum. Kaynayan suyun üstüne attık, bir tutam attık, bir dakika kaynattık, bir dakika demledik.
İçine attık. Bir dakika.
Sevgili kardeşlerim, bunu süzdükten sonra isterseniz içine birazcık limon koyabilirsiniz. Tadını beğenmedim diyorsanız şeker hastaları olmayan kardeşlerim birazcık bal karıştırıp günde iki üç bardak içebilirler. Uykusuzluğa da iyi gelir. Gece yatmadan önce içtikleri zaman uykularını da getirir. Bu nimetten faydalanınız. Sarı kantaron inanılmaz bir nimettir. Aynı zamanda bronşit gibi öksürüğünüz varsa ona da faydası oluyor. Lütfen bunu yapınız diyoruz.
Sakin.